Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Xiaomi'nin üç yüz altmış derece dönebilen ve Full H D kayıt yapabilen kamerasının kutu açılımını ve tanıtımını yapacağız. İlk olarak kutusunun etrafına bakalım. Kutusunun şurasında teknik özelliklerini kısaca anlatmışlar. H D kayıt yapabildiğini göstermişler. üç yüz altmış derece dönebildiğini yazmışlar. Gece kayıt yapabildiğini ve odaklanabildiğini, bir cismi takip edebildiğini göstermişler. Böyle, üzeri böyle. Altta, altında bir şey yok. Şimdi direkt kutusunu açalım. Kutusunu açtığımız zaman böyle bir kağıt çıkıyor. Garantisi falan burada yazıyor. Ondan sonra şöyle açalım kutusunu. Kutusunun üstünde ilk çıkan şeyin içinde kitapçığı ve, e, kablosu falan çıkıyor. Şuradan şöyle açılıyor. İlk çektiğiniz zaman şöyle gördüğünüz iki metre uzunluğunda Type-C, e, kablosu çıkıyor. Sonra, e, duvara aparatı çıkıyor. Sabitlemek için aparat çıkıyor burada. Burada da kullanma kılavuzu falan var. Şu kalın kitabın içerisinde bir Q R kod var. altıncı sayfada gördüğünüz şu Q R kod. Şu kodu telefonunuza okuttuğunuz zaman, e, kameranın u-, uygulamasını otomatik olarak indirmeye başlıyor. Kutusunun burada kamera çıkıyor. E, şöyle çekip almanız daha doğrudur. Çünkü öbür aksi takdirde kameraya zarar veriyor. Çünkü kameranın bakın gördüğünüz gibi burada tutuyor. Çektiğiniz zaman şuralar yırtılabiliyor ve kameranın şurasına hasar verebiliyor. Buraya şöyle tut, şöyle açtığınız zaman, şöyle çektiğiniz zaman kamera otomatikman çıkıyor zaten. Burada kameranı şöyle açtığınız zaman gördüğünüz gibi kamera direkt karşımıza çıkıyor. Şöyle güzel bir yapısı var. Arkasında hoparlör ve mikrofonu var. Bu kamera şöyle yukarı aşağı iniyor. Şurada sim kart yuvası var. Maksimum altmış dört gigabayt hafıza kartı destekliyor. Ben de bu kamerayı alırken bir tane altmış dört gigabaytlık hafıza kartı aldım. Daha uzun süreli kayıt yapması için bu altmış dört gigabaytlık hafıza kartını aldım. Burada küçük bir Mi logosu var. Aşağıda uygulama yüklediğimiz zaman cihaz eklerken bu kodu okuttuğunuz zaman cihazınız direkt ekleniyor. Burada, e, kaç, e, adaptörünün kaç volt olma, olduğunu falan gösteren bir işaret var. Burada modelin numarasını falan yazıyor. Şurası da şu etrafındaki, e, yuvada şu ilk göster-, kutuyu açarken gösterdiğim aparatı buraya bu şekilde takıyorsunuz. Şöyle çevirdiğiniz zaman oturuyor, bir daha asla kıpırdayamıyor oradan. Kameranın şurasında ışık var bir tane, açtığımız zaman göstereceğim.
Evet, kafası da böyle dönüyor. İçerisinde bir böyle motor var. Sesini duyabilirsiniz. Bakın. Bir burada motor var, bir de burada motor var. Evet. Evet, şimdi kablosunu açalım. Çıkartalım kablosu. Şöyle üzerinde lastik var. Lastiği açtığınız zaman çıkıyor zaten. iki metrelik uzun bir kablosu var. Aparatını açmaya gerek yok. Aparatı zaten aynı. Evet, şöyle kameramızın şu arkasından giriyoruz. Bu arada burada bu düğme reset tuşu. Üzerinde belki gözükür. Gördüğünüz gibi reset yazıyor üzerinde. Burada da şarj girişi var. Hemen bağlayalım bunu. İlk başta üstte turuncu bir ışık yanıyor. Bu arada açmadan önce kameranın uygulamasını ben indirmiş. Kamera kendisini kalibre ediyor.
Waiting for connection.
Ben de bundan bir tane daha almıştım kameranın aynısından. İki tane almıştım yani ben. Birinin açılışını yaptım. Diğerinde video çekmek istedim. Ben diğer cihazın kurulumunu yaptım.
Waiting for connection.
Burada duruyor gördüğünüz gibi. Şu anda kamera kendini kalibre etti. Bağlanmaya hazır. Ben burada cihaz eklemek için şu sağ üstte giriyorum. Ee, burada ilk hesap oluşturup öyle giriş yapabilirsiniz. Şu sağ üstten artı düğmesine basıp bakın gördüğünüz gibi burada arıyor ama ben iki üç kere denedim. Arada arada bulamadı. üç saniye basılı tuttuktan sonra üç saniye basılı tuttuktan sonra buna basıyoruz ve sonraki diyoruz.
Waiting for connection.
Burada internetimizi, Wi-Fi internetimizin ismini ve şifresini buraya giriyoruz. Sonraki dediğimiz zaman diyor ki burada kod veriyor. Kodu on beş santim uzaklıktan kameraya okutunuz diyor. Ben hemen şimdi kodu okutmaya çalışacağım. Eğer okuyat-, okutabilirsem.
A few moments later.
Code scanned successfully.
Şükür kodu okutabildik arkadaşlar.
Connecting. Please wait.
Kamera gördüğünüz gibi mavi ışık yanmaya yanıp söndü.
Connection to Wi-Fi completed.
Sonra sabit bir şekilde yandı.
Pairing to account completed. Device online.
Şu alttaki tik işaretleyip sonraki diyoruz. Burada kamerayla eşleştirmeye çalışıyorum. Mesela oradan evet arkadaşlar orada bitti dediğiniz zaman burada gördüğünüz gibi new diye burada çıkıyor. Buna bir kere tıklayın. Burada şöyle bir uyarı veriyor. Kabul et ve devam et diyoruz. Sonra bir tane daha gelecek. Buradan ekranın boş bir yerine tıklıyoruz ve gördüğünüz gibi kamera geldi. Merhaba. Böyle kamera gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece dönebiliyor. Böyle yukarı çıkıyor. Aşağı iniyor. Daha fazla yukarı çıkamadığı zaman gördüğünüz gibi bu şekilde uyarı veriyor. Böyle aşağı iniyor. Yukarı çıkıyor. Şurada e, telefon düğmesi var. Buna bastığınız zaman sesiniz kameradan duyuluyor.
Eko yaptığı için kapatacağım. Ekranın kameraya boş bir yere tıkladığınız zaman şurada hoparlör düğmesi var. Bastığınız zaman da kendi düğmesini duyuyorsunuz. Kendi sesinizi duyuyorsunuz. Eko yapıyor. Burada H D kamera çözünürlüğü var. Kayıt yaptığı çözünürlük. Buna bir kere tıklayın. Ben otomatikte kullanıyorum çünkü interneti çok yiyor. İstediği zaman e, low'a alıyor, istediği zaman H D'ye alıyor. Böyle otomatikte olduğu zaman internetin hızına göre. Şurada bir uyarı var. Buna tıklıyoruz. Ev gözetim asistanı diyor. Burada e, şurada göstereceğim bir ayarı açtığınız zaman kamera ayarları diyoruz. Burada şu altta ikinci olana tıklıyoruz. Burada çıkanı açtığınız zaman kamera herhangi bir hareket algıladığı zaman size e, yedi, yirmi dört saat mesaj gönderebiliyor. Şuradaki ayar e, ne zaman e, hangi sıklıkta size hareket algıladığı zaman bildirim göndersin yazıyor. E, burada hassasiyet diyor. Üsttekini işaretlediğiniz zaman ufaktan bir şey kıpırdadığı zaman hemen size bildirim gönderiyor ve kamera onu takip etmeye başlıyor. Ama alttakine tıkladığınız zaman e, bir insan böyle kedi, köpek gibi bir şey gördüğü zaman, daha büyük, daha büyük bir cisim gördüğü zaman onu takip ediyor. Ben diğer kameramda bunu kullanıyorum. Buradan çıkıyorum. Burada hangi sıklıkta bildirim göndersin diyor. Bunları, bu ayarlarla hiç oynamadım. Oradaki daha deminki şeyi kaydetti. Burada gördüğünüz gibi cihaz ismi falan hepsini burada ayarlayabiliyoruz. Buradan da çıkalım. Burada gördüğünüz gibi kamera var. Burada e, ilk yüklediğiniz zaman ben diğer cihazımda geldi. Yazılım güncellemesi gelmiş. Şimdi indirmeyeceğim. Ben biraz sonra indiririm. Burada playback var. Kayıt yaptığım videoları buradan izliyoruz. Burada çektiğiniz resimleri, şuradaki düğme resim çekmemize yarıyor. Bastığınız zaman gördüğünüz gibi resmini çekti. Şu anki görüntünü. Şuna bastığınız zaman da kayıt yapıyor. Şuradaki e, iki tane şeye bastığınız zaman tam ekran yapıyor. Tam ekranda i, e, Apple cihazlarda bu düğmeler burada duruyor. Ya burada gözüküyor şeffaf bir şekilde bunlar falan. Ama Android'de bu, bu, bu şekilde gözükmüyor. Buradan şuna bas, basarak buradan ses, telefondan kameraya ses dalgası gönderiyoruz. Bunu açtığınız zaman da telefon, kameradan gelen sesleri telefona gönderiyor. Şundan da tam ekrandan çıkıyoruz bildiğiniz üzere. Burada şu üç tane düğmeye bastığınız zaman kameraya uyku moduna alıyor. Kamerayı kalibre ediyor. Konu, kameranın konumunu belirliyor. Ee, burada çok bir ayar yok. Şimdi sim kartını takacağım ben. Şimdi sim kartını takacağım. Şöyle kamerayı şöyle koyayım. Bu şekilde ben şuradan şöyle açayım. Bir daha uğraşmaya gerek yok. Evet, gördüğünüz üzere açmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şunları atalım. Hı.
Sim kartımızı buradan da çıkartalım. Şimdi kameramızı şu şuradan en yukarı kaldırıyoruz ve şurada gördüğünüz üzere buradaki şuna bas, şurada bir yer var. Buraya böyle biraz eğimli şekilde koyuyoruz. Çıt etti. Kameramızı buraya koyalım. Burada uygulamayı ilk kapatalım, bir kendine gelsin. Sonra yeniden açalım. Burada şu ilk ilk kamera, bu da yeni yaptığımız kamera. Buna giriyoruz. Kendini yeniledi. Aynen. Burada playback var. Playback'e tıkladığınız zaman tarih gelmesi lazım. Burada kayıt modu yazıyor. Kayıt modu her zaman kaydet veya e, hareket algıladığı zaman kaydet yazıyor burada. Ben hareket algıladığı zaman kaydeti seçeceğim. Çünkü diğer kameramda da böyle. Burada sim kartımızı formatlayabiliyoruz. Burada sim kartımızı açıp kapatabiliyoruz. Biraz önce gelmişti gördüğünüz üzere. Diğer kameramda on üç, yirmi üç on dörtte bir hareket algılandığı için bana bildirim geldi. Göz at dediğim zaman diğer kameramın e, nereden nasıl şekilde hareket algıladığının kaydını bana gösterecek. İptal diyelim. Buradan çıkalım. Şimdi kamera kendini yeniliyor. Görüntüyü bize gösterecek. Biraz önce Android'lerde çıkan alttaki ekranı komple kaplayan şeyi daha net bir şekilde anlatacağım şimdi. Kamera kendine gelsin. Şöyle bir çıkıp girelim yeniden. Hı. Şurada tam ekran yapalım. Bakın gördüğünüz üzere aşağıda geldi. Şuradan geri aldığımız zaman önceki kaydı gösteriyor bakın. Şu an yaptığımız kaydı izliyor. Gördüğünüz gibi ne kadar giderseniz gidin, hatta gidemiyorsunuz. Gördüğünüz gibi uygulama izin vermiyor. Çünkü e, şu anda bu tarihte olduğumuz için. Şöyle az geri aldığımız zaman buradan şöyle aşağı inip çıkabiliyoruz. Uygulamada başka anlatmamız gereken bir şey var mı diye bakıyorum. Bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Şöyle kutusunu göstereyim. Kameranın kendisini de göstereyim. Evet arkadaşlar, aşağıdan videomu beğenip like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Teşekkürler. Görüşmek üzere.